altıncı chapter'la devam ediyoruz. Bakalım. He. Şu kadar chapter'ımız var. Sonuna kadar gideriz diye umuyorum. Bir de patronumuz var. Hadi inşallah. Yol nerede kız? Heh, buradan tamam. <laughs> Yine fener verdiklerine göre garip gubara bir bizi bekliyor. Ya sen niye geliyorsun? Kokumu mu al? Yatak niye var burada? Gelme, gelme. Gelme. Verme. Verme. Ah geldi. Git bir. Vereceksen huzur ver. Vereceksen huzur ver. Verme. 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 Akıllı verme. Vereceksen huzur ver. Anam. Onu da vermeyecek bir şeyle söyledim. Bak şurası iyi olmadı. Buradan geçebiliyor mu? Galiba geçemiyoruz. Güzel. Senin baktığın bir koridor değil sanırım burası. O yüzden geçelim. Gelme abi ya. Sen kimsin? Save varsa güven vardır. Save varsa her şey. Yavaş vardır. Koştur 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 koştur. Dur, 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 dur. Yavaş. <laughs> Dar yolda yakalayacaklar. Her yere pısmışlar. Her yere pısmışlar. Atlatalım şunları da. Evet güzel. İyi gidiyoruz. Biz bu işi yapıyoruz ya. Save'imi alayım. Save güvenliktir. Save her şeydir. Bu arada videoyu beğenelim ve kanala abone olalım. Oyun zevkiniz İ C Games'te devam etmektedir. Ne oldu öyle alırsın. Şu engellerden vazgeçin. Ben bir kötü oluyorum. Kötü kötü oluyorum bu engellerden. Yok. Yemem onu yemem. Onu yemem. Bu sefer harbiden yemedim. Dikkatinizi çekerim. Ee, yok. Yanlış geldim değil mi ben? Heh? Böyle sakladığınız bir çıkış yoktur. Yok. Ee, ben yanlış geldiysem dayımın oğlu sen niye o kadar büyüksün? Hı, tamam. Oo. Evet. Şimdi evet öldüm. İki de chapter'ımızda Felipe'nin zıkkımına devam ediyoruz. Allah yapma yapma. Heh, evet. İyi gidiyoruz. Yapıyoruz. Bu sporu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz ya. Allah kafa attım yani. Neyse daha iyi geçeceğim ben şimdi orayı. İnşallah tabii. Felipe'nin zıkkımı kaldığı yerden devam ediyor.
Oy nasıl geliyor? Oy oy oy. Oy, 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 gelme ya. Çok geriliyim, sen gelme. Abi elimin ayarı bozuldu. Şimdi sabah akşam ölürüm ben artık, onu söyleyeyim. Kafasına deyince bir şey olmuyor. Sanırım Felipe'lerde de öyle bir detay vardı. Kafasına deyince bir şey olmuyor. Sevgimi aldım, mutluyum, güvendeyim ve huzurluyum. <laughs> Yine kafasına değdim. <laughs> Allah, Allah, Allah. İyi atlattı, iyi, iyi. Hop, yemezler. İ C Games sunar. Düştüm. Düştüm. Onu güzel atlatmıştım ki düştüm yani. Olmadı. Yakışmadı o bana. Haber? Buradayım. Zaten yukarı çıkamazdım. Ölecektim bence de. Yukarı çıkış varsa da ben kaçırdım. Ya şu an acayip el ayarım böyle çöp ya. Zorlanıyorum, yalan yok. Şu an harbi zorlanıyorum. Zorlanarak da oynuyorum. Öyle. Save noktası da alabilir miyim rica etsem? Mümkün mü de öyle bir şey? Yoksa değil midir? Düştüm. Hadi Leto. Hadi Leto, güveniyorum sana Leto. Düşmeyeceksin Leto. Bilmem kaçıncı chapter'ı yiyeceğiz beraber Leto. Aleyküm selam. Abım be. Hop. Abım benim abım. Geri başlayalım. Evet. Artık sonuca ulaşabilir miyim? Bir şey var mı burada? Ha yokmuş, güzel, sevindim. Hop. Hop. Hayda. Oh kafana. Hadi bakalım sekizinci stretch'le devam ediyoruz. dokuz, on, on bir, on iki kalmış. Tamam. Tamam, en çok senin ağzın kokuyor. Kabul ettim, okey. Heh, geçtim. Yalnız save almadı, güvende değil.
Ne yapacağım burada? Geç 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 çabuk geç. Oh. Tam sen sabah akşam geyiklerle uğraşacağım. Ya bu yerler değişik olmuş. Orijinal Felipe'nin zıkkımı böyle değil tabii ki de. Sekin atlar mı sandın? Ana atlamama gerek yokmuş ki gelebiliyormuş. Şu kızlara toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık. Gelmeyin, yıprandık, yıprandık. Dayı, heh, şu yolu girmedim. Yani bunu farklı renk yapmak bu kadar zor bir şey olmasa gerek ya. Mal gibi bakıyorum nereye gideceğimi. Heh, aleykümselam. Zınk diye geçerim burayı. Nah geçirsin. Allah kafama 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 vuruyor vuruyor. Oh. Hadi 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 gelme. En kenardan gelme. Oh. Yok yok. Daha çok gençim, o numaralar yemem. Oh. Oh yarabbim şükür. Bu engeli çok mu düşündünüz? Hadi <laughs> düşüyorum ben burada yalnız. Yani ben burada düşüyorum. Allahu Ekber tekbiri. Zıpla. Huhu, bu streç de bitti be. Ah nasıl ya? Yapma ya. Kimseye çarpmadım ki öldüm ben. Çarpsam hak vereceğim. Ya çarpsam siz haklısınız eyvallah da yani çarpmadım yani. Heh. Allah Allah. Aldık başımıza belayı, durduk yere ölüyoruz şimdi. En iyisi yuvarlanıp yuvarlanıp kendini, kendimi ışınlanma yerine sokmam. Ama bu da yok, düştüğüm gibi deliriyor. Hmm, niye bunu yapıyor acaba? Oradan buraya gelmesin şu gaz sesi. Ne yapabilirim ben bu konuda? Böyle mi geçmemi istiyor acaba? Allah Allah. Ya ışınlanma yerine bir şekilde değebilsem. Bak bak hop. Hadi. Işınla bitti. Harbiden mi? Bisiklet mi kullanacağım? Ben bisikletli obbilerde çok kötüyüm. Hadi ben normal obby yaptım da. Bak bak nasıl hareket ediyor. Bisikletlisi mi? Bisiklet. Bisikletlisi mi kaldı gerçekten mi? Ha, normalini yaptım, bitirdim, yedim. Bu kaldı. Okey.
Bir de çok dönüyor. Niye böyle dönüyor? Sabit durmuyor, durmuyor. Gerçekten durmuyor. Ben durdurmak istiyorum. O durmuyor. Onu söylemem lazım size. Öldüm. Öldüm. O kırmızı şey öldürmemeli. Çünkü ben... <laughs> Ya ben burayı yapamam ya. <laughs> Yapma, yapma. Ben çok gençim. Kendime çok inanıyorum. Yapma. Ben çok gencim. Düşüyorum ya. Ha ben burayı yapamam ama bu beni aşar ya. Ah be. Yapabileceğim bir şey yok yani bu konuda. Ben burayı beni aşıyor yani. Save ver save. Oh. Ha, vay babanın kemiğine. Yapma. Uf ya. Harbiden burayı beni aşıyor ya. Bu çitlerin üstünde atlamam. Heh, o yok mu yani? O olmadan. O olunca da geçemezmişim. Tamam anladım. Yok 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 yok. Ya şükür. Ya bunu niye yaptınız ki? Yapma. Ha. Vurdu vurdu vuruldu oldum orada. Yok yok değ değme diyor. Abartma, her şey değdi diye bakma. Bazen değer. Değmesi gerekir. De şuraya. <laughs> Tamam. Ya bu ne ya? Gerçekten bu oyunu seveniniz var mı? Felipe'nin zıkkımı işte. Ne bekliyordum ki? Beni mutlu mu ede... Yapma. <laughs> Felipe'nin zıkkımı beni mutlu mu edecek? Hayır tabii ki de. Ya ben ne yapamıyorum ya. Yapma. Heh, tamam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet böyle böyle. Bu oyunun amacı sizi tabii ki de parkurla korkutmak. Başka bir korku yöntemini başarabileceğini sanmıyorum. Şu bisiklet sesi de kafamı mahvetti. Kasten buradan mı geldim be? Ay seçtiğim yolu ben ya ne bileyim. Gittim yani öyle bakmadım çok. <laughs> Ya ben burayı yapamam, ben burayı yapamam. Darlandım. Çok söyleniyorum farkındayım ama o bir benlik iş değilken bir de böyle bir obby yapmak zor geliyor. Ne edeceğim ki?
Heh, ver save'i, save'i ver. Geçerim geçerim ben, siz şey yapmayın. Ben geçerim. Ben geçerim. Ne oldu, niye takıldın? Çok korktum orada sen takılınca ne oldu diye. Öyle takılma bir daha. Öyle takılma. Ay ne bakıyorsunuz ya? Yiyecek gibi. Belli ki yiyecekler. O, o yüzden bakıyorlar. Kız bakma sen, bakma sen şey yap. <laughs> Ne habersiniz? Oh. Başaracağız ya. Başaracağız. Karnaval mı bu ne? Biz burayı var ya yıkarız yıkar. Korktum. Yalan yok, korktum. Devam. Böyle. Böyle. Böyle böyle bu. Ya biz buradan var ya zık diye geçeceğiz. Biz ne engellerden geçe geçe geldik buraya. İyi gidelim. O ne lan? O ne lan? Aşağıdaki ne öyle? Akıl bırakma, düşüyordum. Beni bir yukarı vurdu sana. Heh, eyvallah. Ha. Tamam. Tamam. Şakacı çiçek var size. Heh, sağ olasın. Burayı tasarlarken ne düşündünüz acaba? <laughs> Yapma. Düştüm olmadı. Abım. İzninle abım. Heh, şundan. Abım şöyle bir iznin olursa. Sağ olasın. Allah yine düştüm. Boşluk varmış orada. Görmedim boşluğu. Heh. Tamam. Ee, çekileceksin mi? Hani. Bir kaybol şurada. Geçeceğim. Ha, kafana basabiliyorum tabii bir tık. Da durmuş kazma kazulet, nasıl geçeyim ben? Oğlum bu üstüme geldi. Durdu durdu bu üstüme geldi. Felipe'nin zıkkımı ya. Bir şey diyeyim mi? Oğlum artistik yapma lan. Geçemiyorum ki. Felipe'nin zıkkımıyla oldum bela. Heh. Şimdi sıkıyorsa gel. Bakayım geliyor mu? Yok gelmiyor, öyle kalırsın işte. Evet devam edelim. Allah. Yapma yapma yapma. Öyle şey yapma öyle şey. Çok gerildim çok gerildim de. Aa, bu geliyor bu geliyor. Save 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 save. Save güvendir, save mutluluktur, save her şeydir. Bu tip oyunlarda her zaman ne derim? Save save save. Güvendir. Evet sen de geleceksin tabela cezası. Ya Felipe arada gelmediği de oluyordu. Bunun olmuyor. Kız ne yapıyorsun burada? Duda. İn kız aşağı, bir şey olmaz, korkma. Buraya atladım yakalayamazlar.
Bye bye.